Bugün hepimiz ne çok şey biliyor bu insanlar Olric, herkes işine gerektiği kadarını biliyor efendimiz gibi pek çok diyaloğun öznesi olan ve Turgut'un kafa sesi olan Olric'i dostumuz gibi tanıyoruz. Beceriksiz ve korkak bir hayvandır. İlk bakışta dış görünüşüyle insana benzer diye uzun uzun tarif ettiği tutunamayan Disconnectus erectus'u biliyoruz. Popüler paylaşımların öznesi haline getirdiğimiz, yaşarken kıymetini çok bilemediğimiz ama her yıl en çok satanlarda üst sıralarda yer alan Türk Edebiyatı'nın en önemli yazarlarından birini konuşuyoruz bugün. Karşınızda Oğuz Atay. Oğuz Atay 12 Ekim 1934'te Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde dünyaya geldi. Babası ağır ceza yargıcı ve 3 dönem milletvekilliği yapmış Cemil Atay, annesi ise ilkokul öğretmeni olan Muazzez Zeki. Yazarın kendisinden sonra bir kız kardeşi olmuştur. Onun ismi de Okşan. Kardeşi Okşan Ögel'in anlattığına göre Oğuz Atay kardeşi doğduğu zaman onu birazcık kıskanmış olacak ki kardeşine Bohça ismini vermiş. Hatta doğduğunda bakmış ki evden gitmiyor, alın bu bohçayı buradan götürün artık, hala neden burada duruyor diye ailesine sitem etmiş. Oğuz Atay'ın anneannesi Fransız asıllı Melek Hanım, dedesi ise Zeki Bey'dir. Melek Hanım ailesinin evlenmesine izin vermemesi üzerine kaçarak İstanbul'a gelmiştir. Gerçek adı da Melek değildir. Bu ismi Müslüman olduktan sonra almıştır. 3 kız çocuğu olan Melek Hanım, çocuklarının eğitim görmesi ve meslek sahibi olması konusuna büyük önem vermiş, kızı Muazzez Hanım'ın Edirne Muallim Mektebi'ni bitirip Cumhuriyet'in ilk çalışan kadınlarından biri olmasına katkı sağlamıştır. Annesinden aldığı görgüyle Muazzez Hanım da küçük yaşlardan itibaren çocuklarının eğitimi ve öğretimle ciddi şekilde ilgilenir. Babası ise birçok konuda olduğu gibi çocuklarıyla ilişkisi konusunda da ketumdur. Okul dönemine kadar Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde yaşayan Oğuz Atay, babasının milletvekili seçilmesinin ardından 1939'da ailesiyle birlikte Ankara'ya yerleşmiş ve 1940 yılında ilk öğrenimine burada başlamıştır. Oğuz Atay özellikle ilkokul hayatında dürüstlüğüyle tanınan bir çocuktur. Öyle ki ilkokul yıllarında öğretmeninin sorduğu "Kardeşini sevmeyen var mı bu sınıfta?" sorusuna bir tek o parmak kaldıracaktır. İlkokul, ortaokul ve liseyi Ankara'da bugünkü ismi TED Ankara Koleji olan Ankara Maarif Koleji'nde okur. Oğuz Atay okul hayatında genelde sessiz ve melankolik tavırlarıyla akıllarda yer eder. Ancak çok meraklı bir çocuk olduğu bir gerçektir. Aynı zamanda araştırmacı ve zeki bir kişi olması nedeniyle derslerinde de hep başarılı olmuştur. 1951 yılında 9.61 not ortalamasıyla liseyi birincilikle bitirmiştir. Aynı yıl Shakespeare'in Hırçın Kız oyununda oynamış, Turgut Zaim ve Eşref Üren'den resim dersleri almıştır. Zaten küçük yaşlardan beri karikatüre olan bir tutkusu vardır ve birçok olayı da karikatürle anlatmaya bayılır. Ancak sanata duyduğu ilgi babasının pek hoşuna gitmez. Bu tür işlere harcanan zaman tam anlamıyla bir vakit kaybıdır. Babası Oğuz Atay'a güzel sanatların karın doyurmayacağını söyleyince Oğuz Atay'ın fikri dahi alınmadan aile karar verir. O, babasının onaylayacağı ve yine babasının gözünde gerçek bir meslek edinsin diye 1951 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesine girer. 4 yıl boyunca amfide pek de sesi soluğu çıkmadan arka sıralarda oturur, resim çizer, kitap okur. Derslere ilgisiz bir öğrencidir. O yüzden de unutulmayacak bir öğrencilik hayatı geçirmez. O yılların en büyük artısı arkadaşı Turhan Tükel sayesinde tanıştığı Marksizm olur. Bu vesileyle Marx'ın, Hegel'in, Lenin'in kitaplarını devirir. İstanbul'un solcu çevreleriyle tanışır. En sevdiği yazarlar ise bu yıllarda elinden düşürmediği Dostoyevski ve Kafka'dır. Bu iki yazar onun yazın kariyerinde belirleyecek olan tarzına büyük etki eder. Üniversite yıllarında Oğuz Atay'ın hayatında bir diğer belirleyici kişi olan Uğur Ünel'le tanışır. İki arkadaşın dostluğu sosyal hayatlarında da devam eder ve birlikte düşünsel bir yolculuğa da çıkarlar. Ancak bazı ideolojik nedenlerden dolayı aralarında bir soğukluk başlar ve bu soğukluk tam 3 yıl sürer. 3 yılın sonunda 1956 yılında iki arkadaş daha fazla dayanamazlar ve hiç uzak kalmamaya söz vererek yeniden arkadaşlıklarına kaldıkları yerden devam ederler. O sıralarda Uğur Ünel bir yıl sonra eşi olacak Sevin Seydi ile nişanlıdır. Sevin Seydi ise birazdan anlatacağımız üzere yazarın hayatındaki bir diğer önemli figürdür. Oğuz Atay 1956 yılında üniversite son sınıf öğrencisiyken Pelit Pastanesi'nde Fikriye Fatma Gürbüz'le karşılaşır. Bu karşılaşmadan kısa süre sonra da ilişkileri başlar. Fikriye Oğuz Atay'dan 4 yaş büyüktür ve mahallede terzidir. Çift hemen evlenmek ister. Ancak Fikriye Hanım'ın Oğuz Atay'dan 4 yaş büyük olması sebebiyle Oğuz Atay'ın ailesi bu evliliğe karşı çıkar. İlişkileri devam ederken Oğuz Atay 1957'de üniversiteden mezun olur ve askerliğini yapmak için Ankara'ya gider. Ankara'da askerliğini yaptığı yıllarda Cevat Çapan ve Vüsat Orhan Bener ile tanışır. Bu ikiliyle dostluğu Atay'ın yolunu yazarlıkla kesiştirir. Ve bu arkadaşlık yazarın sosyalist Marksist eğilimli dergi Pazar Postası'na dahil olmasını sağlar. 1959 yılında askerliğini bitirip İstanbul'a döndüğünde kısa bir süre tamir ve kontrol elemanı olarak Kadıköy Vapur İskelesi'nde çalışır. Daha sonra görevinden istifa eder ve şimdiki Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyeliğine başlar. Bir yandan akademide ders verir, bir yandan da gönlündeki yazı çizi işlerine zaman ayırır. Pazar Postası dergisi kapanana kadar Dergide birçok yazısı ve çevirisi yayınlanır. Dergi aracılığıyla Turgut Uyar, İlhan Berk, Cemal Süreyya, Ceyhun Atıf Kansu, Ülkü Tamer, Ece Ayhan ve Atilla İlhan gibi isimlerle de arkadaşlık kurar. Bu sırada daha önce ailesinin yaş farkı nedeniyle sıcak bakmadığı Fikriye Fatma Gürbüz ile evlilik fikri artık hayatı onun kontrolünde olduğuna göre zihnine iyice yerleşir. Çift çok geçmeden 1961 senesinde evlenir. Ancak evlilikleri boyunca çok mutlu bir çift oldukları söylenemez. Biraz mesafeli bir ilişkileri vardır. Farklı yaşam biçimlerine sahip olan bu iki kişi aynı evin içinde zamanla yalnızlaşmıştır. 1962 yılında kızı Özge dünyaya gelir. Baba olmak kendi babasından çok fazla öğrenemediği ama yine de yeni tecrübelerle severek öğrendiği bir duygudur. Uğur Ünel, Sevin Seydi ile evlidir ve hep birlikte Klan adını verdikleri bir arkadaş grupları vardır. Grubun üyeleri Oğuz Atay, Uğur Ünel, Sevin Seydi, Özen Veziroğlu ve Sinan Ersan'dır. Gruptaki kişiler yaşama aynı pencereden bakan kişilerdir ve sık sık bir araya gelirler. Hatta grubun zamanla kendi içlerinde bir jargonları oluşur. Gelecekte Yıldız Ecevit'in Klan üyelerinden Sinan Ersan'la yaptığı görüşmede grup üyelerinin yakınlığı şu sözlerle ortaya çıkar. Sezgilerimizin bizi getirdiği yer aynıydı. Aynı anda algılar, aynı anda tepki gösterirdik. Mesela aynı sinemadayız birbirimizden habersiz. Filmde kan gövdeyi götürüyordur. Anlamsal bir çarpıklık vardır ama o an. İki kişi güler sinemada. İşte o bizizdir. Evliliğinde mutlu olmayan Oğuz Atay ve Fikriye Gürbüz'ün ise ilişkileri sessizce bir sona doğru ilerlemektedir. Fikriye Gürbüz, Yıldız Ecevit'e bu son günlerle ilgili şunları söylemiştir. Hissettiklerimi, düşündüklerimi Oğuz'a söylesem bir anlamı yoktu ki. Çok zekiydi, çok akıllıydı. Zaten her şeyin farkındaydı. Kararlı bir saygımız vardı birbirimize karşı. Fikriye Gürbüz ve Oğuz Atay çifti 1967 yılında sessizce boşanırlar. 6 yıl süren bu evliliğin en güzel yanı kızları Özge'dir. Boşandığında evinden sadece kitaplarını alıp çıkar Oğuz Atay ve boşandıktan sonra yalnız bir eve yerleşir, edebiyata da bolca zaman ayırır. Ancak bu dönemde yazı yazmak hala onun için bir hobidir. Arkadaşı Uğur Ünel'le ticari bir şirket kurarlar ancak ticarette başarılı olamayan dostlar kısa süre sonra batar. İş ortağı ve yakın arkadaşı Ünel'le Sevin Seydi ise bu dönemde boşanır ve 1968 yılında Sevin Seydi ile Oğuz Atay aynı eve çıkarlar. Kısa bir süre sonra da ilişkileri başlar. Bu konuda günümüzde hala birçok spekülasyon ve dedikodu var. Ama işin aslı hiç de konuşulanlar gibi değil. Çünkü Oğuz Atay'la Sevin Seydi arasında ikisinin de evli olduğu dönem boyunca hiçbir şey olmaz. Uğur Ünel zaten Oğuz Atay'ın hayatında çok önemli bir figürdür. Ancak şu bir gerçek ki bu beraberlik ne Uğur Ünel'le olan dostluğuna zarar verir ne de yakın dostlarından oluşan Klan grubuna. 1969 yılında yazar, aralarında sessiz ama kuvvetli, belki de kendi sessizliğinden beslenen, içten içe güçlü bir bağ kurduğu babasını kaybeder. Bu gelişme onu bir hayli etkiler.
Depresyonun eşiğinden onu gün yüzüne çıkaracak olan yine Sevin Seydi olacaktır. Oğuz Atay bir gün artık zamanının geldiğini hisseder. Şimdi tutunamayanların vaktidir. Yoğun geçen bir sürecin ardından kitap 1971'de tamamlanır. Atay ilk taslağı dostu ve ustası Vüsat Orhan Bener'e gönderir. Yazılarını herkesten önce üstadının değerlendirmesi Atay için çok önemlidir. Üstelik romanda bir de Süleyman Karga karakteri vardır. Süleyman Karga karakteri kitapta şarkılardan sorumlu kişidir. Tutunamayanların kahramanı Selim, Süleyman karakteriyle askerde tanışır. Süleyman Kargı tahmin edeceğiniz üzere Vüsat Orhan Bener'in kendisinden başkası değildir. Bener bu sürprizi hiç unutmaz. Bener bu ilk taslağı okur ve onun tavsiyesiyle kitaptan bir bölüm çıkarılır. Çıkan bölümden günlükte Burhan bölümü diye bahseder. Ama bu bölümün akıbeti bilinmez. Ya değiştirilerek tehlikeli oyunlarda kullanılmış ya da henüz gün yüzüne çıkmamış Oğuz Atay el yazmalarından birisi. Tutunamayanları 1970 yılında TRT Roman Yarışması'na gönderir. Bu yarışmayı kazanan Oğuz Atay'ın ilk kitabı Tutunamayanlar, Sevin Seydi'nin kapak resmiyle piyasaya çıkar. Bu roman bildik kalıpların dışında, çağının çok ötesinde olsa da o zamanlar şimdiki popülerliğinden çok uzaktır. Ancak edebiyat çevrelerinde de bir şok etkisi yarattığı gerçek. Kitapla ilgili edebiyat eleştirmeni Berna Moran şunları söyler. Hem söyledikleri hem de söyleyiş biçimiyle tam bir başkaldırı. Moran'a göre tutunamayanlardaki edebi yetkinlik, Türk romanını çağdaş roman anlayışıyla aynı hizaya getirmiş ve ona çok şey kazandırmıştır. Yazar ilgisini özellikle kendileriyle sürekli bir iç hesaplaşma yaşayan bireylere yöneltir. Oğuz Atay'la yapılan bir röportajda Selim Işık kimdir sorusuna intihar eden bir arkadaşım Ural, Ural var, belki ben varım. Adlarını yazmanın sakıncalı olacağı birkaç arkadaşım daha var şeklinde bir cevap verecektir. Oğuz Atay'a kendini sorgulatacak kadar az ilgi gören ve insansız edebiyat yaptığı için eleştirilen romanının ünlenmesi yazarın vefatından sonra gerçekleşecekti. Yazar kitabının aldığı ağır eleştirilere ithafen Selim öldü, Selimlik de ölmüştür. Başarının insanı sevimsizleştirdiğini yazmıştım bir yerde. Fakat tutunamayanlığın sevimliliğine de kimsenin yanaşmadığını görüyorum. Neden yanaşsınlar ki? Bir arkadaşımın dediğine göre ben romanda herkesi bir anlamda tutunamayanlığa çağırıyormuşum. Henüz bir karşılık alamadım, der. Sevin Seydi 1970 yılında Atay'dan ayrılıp Londra'ya yerleşir. Fakat aralarındaki bağ hiçbir zaman kopmaz. Hala eserlerini okuyan Sevin Seydi'dir. Tabiri caizse onun ikliminden hiçbir zaman uzaklaşamaz. Öyle ki Oğuz Atay onun verdiği yazma cesareti sayesinde üretmeye devam eder.
Bu yıllarda sık sık gazetelere ve dergilere röportaj verir. Bir röportajında yazar yeni bir romana başladığını ve 30-40 sayfa kadar yazdığını söylemektedir. Röportaja şöyle devam eder. Sanırım bu romanın kahramanı da tutunamıyor. Bu konudaki yakınmalarını pek ciddiye almıyorum. Selim kadar haklı değil galiba. Hikmet de, yani bu romanın kahramanı, bunun farkında olacak ki tatsız sıkıntılarını dindirmek için oyunlara başvuruyor. Kitabın adı da Tehlikeli Oyunlar olacak der. Tehlikeli Oyunlar 1973 yılında yayınlanır. Atay, romanının baş kahramanını olumsuz bir tip olarak çizmiştir. Konuyla ilgili Selim'le oldukça güç bir tip, yani bir bakıma olumlu bir insan denemiştim. Şimdi sürekli olumsuz bir tip düşünüyorum. Küçük hesapların olumsuzluğunu, kimsenin okumadığı kitapları okuyan, kötü yaşayan bir adam, aşağılık bir adam. Hikmet bunun farkında fakat kötülüklerine engel olamıyor, der. Atay, Yeni Ortam gazetesinde muhabir olan Pakize Kutlu ile 1972'de kendisiyle yaptığı bir röportaj vesilesiyle tanışır ve hemen ilişkileri başlar. 26 Nisan 1974 tarihinde evlenirler. Beyoğlu Evlendirme Dairesi'ndeki nikahta Oğuz Atay'ın nikah şahidi dostu Uğur Ünel, Pakize Kutlu'nun ise Ali Poyrazoğlu'dur. Yakın arkadaşı olan Poyrazoğlu evlenmeye karar verdiğini söylediği zaman Pakize'ye evlilik berbat bir müessese, neden evleniyorsun ki diye sorar. Pakize ise ona tanısan öyle düşünmezsin, çok esaslı biri o diye cevap verir. Yazarın Pakize Kutlu ile olan evliliği ölümüne kadar sürecektir. Atay bu yıllarda tarzını birazcık da değiştirerek üniversiteden hocası olan Profesör Doktor Mustafa İnan'ın hayatını bir bilim adamının romanında anlatır. 1975'te yayınladığı bu biyografiyi matematikçi Cahit Arf'ın ısrarı üzerine kaleme alır. Bu kitap bildiğimiz Oğuz Atay kitaplarının en farklısıdır ve dilimizde yazılmış en iyi biyografi kitaplarından biridir. Benim bu kitapla karşılaşma hikayem ise oldukça ilginç. Elimde gördüğünüz kitap 1975 yılında çıkan kitabın ilk baskısı. Diyeceksiniz ki bu kitabı nereden buldun? Şöyle ki bir gün ben pazara gittim. Her zaman gittiğim bir pazardı ve o güne kadar hiç orada bir kitap satıldığını görmemiştim. Elimde çantalarla ilerlerken sağda bir tane sergi gördüm. Tezgah bile diyemem buna. Yere serilmiş bir çarşafın üzerine dağınık bir şekilde atılmış kıyafetler, eşyalar. Aralarında da sadece bu kitap vardı kitap olarak. Yani hepsi ikinci el eşyaydı anladığım kadarıyla. Bir de bu kitap vardı. Bundan başka hiç kitap yoktu o sergi alanında. Gittim ve ne kadar diye sordum. 2 lira versen yeter dedi satan adam. Heyecanla aldım elbette ki kitabı ve koşa koşa eve geldim. O gün okumaya başladım. Bu kitapla karşılaşmamın hep bir sebebi olduğunu düşündüm ve gerçekten çok etkilendim. Ara ara da akademiyle ilgili böyle eleştiriler gördüğümde, sosyal medyada konuşulan şeyler gördüğümde açar tekrar bu kitaba bakarım. Mustafa İnan çok özel biri. O yüzden eğer okumadıysanız bu kitabı özellikle akademide çalışan arkadaşlarıma ısrarla tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar biyografimize geri dönelim. Yine 1975 yılında Bu kez yazar roman değil, içinde 8 tane öyküsünün bulunduğu Korkuyu Beklerken adlı kitabını yayınlar. Kitabın içinde babasıyla bir çeşit vedalaşma niteliği de taşıyan babasına mektubu da vardır. Daha önce babasının mesafeli tavrından bahsetmiştik. Ancak Oğuz Atay büyüdükçe onu anlamak için daha çok çaba sarf eder. Ve maalesef babasının öldüğü sıralar tam da yazarın içinde babasıyla bir barış sağlamaya başladığı zamandır. İşte Oğuz Atay babası yaşarken onunla yüz yüze yapamadığı bu konuşmayı ölümünden sonra okurlarıyla paylaşır. Mektubun bir kısmı şöyle. Sevgili babacığım, belki hatırlamazsın ama bugün sen öleli tam 2 yıl oluyor. Ne yazık ki bu süre içinde ben daha iyi ve akıllı olamadım. Bu fırsatı da kullanamadım. Oysa yıllar önce bazı zamanlar sen olmasaydın birçok şeyi yapabileceğimi düşünürdüm. Şimdi artık suçun kendimde olduğunu görmek zorundayım. Sana bazı şeyleri anlatamadım. Bir iki yıl daha yaşasaydın ya da dünyaya dönseydin kısa bir süre için her şey başka türlü olurdu sanki. Çaresizlik yüzünden birçok şeyin anlamı kayboluyor. Sen olmadıktan sonra sana yazılan mektup ne işe yarar? Ben seninle ilgili olayları anlatırken aslında senin nasıl bir insan olduğunu belli etmemeye çalışıyorum. Aklımca asıl babamı kendime saklıyorum. Sonra da seni anlamadıkları zaman onlara kızıyorum. Sağ olsaydın yazdıklarımdan bir satır anlamamakla birlikte gene de benimle övünürdün sanıyorum. Galiba biz babacığım birbirimizi hep böyle anlamadan sevdik. Senin işin bir bakıma kolaydı babacığım. Birçok şeyi yok sayarak belirli bir düzen içinde yaşadın. Sinemaya gitmedin, hiç roman okumadın, zeytinyağlı enginar yemedin, yabancı ülke özlemi çekmedin, kimseye hediye almadın, evde kuşkonmazdan başka bitki yetiştirmedin. Yalnızca halk türkülerini sevdin. Sen öldüğünden beri gittikçe daha muhafazakar oluyorum babacığım. Mesela Allah kimseyi genç yaşta anasız babasız bırakmasın filan diyorum. Sana oranla daha münevver bir zat sayıldığım ya da kendimi öyle sandığım için bu yargıya bir filan sözünü eklemeyi de ihmal etmiyorum. Aramızda irfan bakımından görünüşte bir fark olduğu doğrudur. Sen böyle görünüm inceliklerini akıl edemeyecek kadar saf olduğun, yani benim gibi zıt kuvvetlerin muhasalası olmadığın için belki de bu yazdıklarımı birazcık karışık buluyorsun. Aslında karışıklık içimdedir ve bu mektubu yazma isteğim karışık ruhumun kapıldığı samimiyet buhranlarından biridir. Bu buhran genellikle senin ölümünden sonra içimde daha kuvvetli hissettiğim Cemil Bey'i yaşatma çabasıyla ilgilidir.
Yazarın Korkuyu Beklerken kitabında babasına mektubunun yanı sıra önemli olan ve okurların büyük ilgisini çeken iki öyküsü daha vardır. Bunlardan birisi Beyaz Mantolu Adam, diğeri kitaba ismini veren Korkuyu Beklerken öyküsü. Mürekkep Balığı dergisinde Birgül Ergev'in Meydan Larousse Anıları isimli yazısında Oğuz Atay'ın 70'li yılların başında Beyaz Mantolu Adam öyküsünü kısa film olarak çektiği anlatılır. Filmin kurgu ve montaj aşamasında yakın arkadaşı Halit Refiğ'den de yardım alan Atay'ı çekimler sırasında bir başka arkadaşı Çetin Yalçın yalnız bırakmamıştır. Ancak film çekim ve montaj sürecinden sonra ortadan kaybolmuştur ve günümüzde hala kayıptır. Yazar sinemaya ilgi duyduğu bu yıllarda Yılmaz Güney'le de yakın arkadaşlık kurmuştur. 1975 yılında vizyona giren Yılmaz Güney'in en önemli filmlerinden bir tanesi olan Arkadaş filminin ilk 3 dakikasının diyaloglarının Oğuz Atay'a ait olduğu bilinmektedir. Filmin sonrasına ise yazar karışmamıştır. 1975 yılında aynı zamanda doçent olan Atay, Topografya adıyla bir de mesleki kitap yazar. Yine aynı yıl Oyunlarla Yaşayanlar adlı tiyatro eserini kaleme alır. Yazar oyunda Tanzimat'tan bugüne sürekli değişen politik ve toplumsal değerlerin, hedeflerin, ölçütlerin mahkum bıraktığı Türk aydınının kronik bunalımının öyküsünü anlatır. Bu oyunu yazdığı sene Oğuz Atay oyununu Kenter Tiyatrosu'na gönderir ancak oyun sahnelenmez. Tıpkı Tutunamayanlar kitabının ölümünden yıllar sonra ünlenmesi gibi oyunu da ölümünden yıllar sonra başta devlet tiyatroları olmak üzere pek çok özel tiyatro tarafından da sahnelenir. Hayat o yıllarda Oğuz Atay için edebiyatın kuşattığı bir verimlilikle geçer. Yazılar yazmaktadır ve aynı zamanda akademide de derslerine devam etmektedir. Ancak Atay 1976'nın sonlarına doğru kendini pek iyi hissetmez. Önce bu rahatsızlığın grip olduğunu düşünür ancak ilaçlar baş ağrısını bir türlü geçirmez. Baş ağrıları öyle şiddetlenir ki zamanla çift görmeye başlar. Kısa süre sonra da çevresinin de baskısıyla doktora gider, gerekli tetkikler yapılır ve beyninde 2 tane tümör olduğu tespit edilir. Şikayetlerinin müsebbibi olan tümörlerin alınması için 22 Aralık'ta Londra'ya gider. Yapılan ameliyatla 2 tümörden yalnızca bir tanesi alınabilir. Ameliyat esnasında ise başucunda yine Sevin Hanım vardır. O ameliyat için Londra'dayken kızı 15 yaşındadır. Hasta yatağında üşenmeyip kızının ona yazdığı mektuplardaki noktalama işaretlerini düzeltir. Kızına yazdığı son mektubunda ona Turgenev'in Babalar ve Oğullar kitabını okumasını salık verir ve bitirince konuşuruz der. Londra'daki tedavisi yaklaşık bir yıl sürer ve Sevin Hanım bu süre boyunca hep yanındadır. Sevin Seydi o sıralarda evlidir ancak Sevin Seydi'nin kocası da bu arkadaşlığa hiçbir zaman karşı çıkmaz. Zorlu bir tedavi sürecinin ardından Türkiye'ye döndükten sonra 13 Aralık 1977'de dostlarıyla birlikte arkadaşları Altay Gündüz'ün evindedirler. Oğuz Atay bir ara banyoya gider, bir süre sesi çıkmaz. "Nasılsın Oğuz?" diye seslenirler. "Sevinmeyin, daha ölmedim" karşılığını verir banyodan. Sonra yine sessizlik olur Bir şeyler yine ters gidiyordur. Arkadaşları meraklanırlar. Gündüz kapıyı kırar ve Oğuz Atay'ı yerde bulur. Maalesef Oğuz Atay ölmüştür. Atay ölümünden sonra Edirne Kapı Mezarlığı'na defnedilir. Kızı Özge ise Babalar ve Oğulları okumuştur. Ancak babasının söz verdiği konuşma hiçbir zaman yapılamaz. Oğuz Atay'ın vefatından 7 yıl sonra Buzul Çağı'nın Virüsü kitabında "Nedir bu kültür çorbası? Duyuyor musun Oğuz Atay? Çınar elli, kızımı kezzap gibi bakan, oysa iri çağla gözlü, kapılardan sığmaz güzel adamım. O zamanlar pek ayırdığında değildin sanırım tutunamadığının" diyerek seslenecektir. Tutunamayanlar kitabının tekrardan popüler olma hikayesi de oldukça ilginçtir. Ömer Madra 12 Mart 1971 askeri muhtırasında hapse girer. 1973 yılında Koğuş'un 250-300 kitaptan ibaret kitaplığında Tutunamayanların ilk baskısına rast gelir. Kitabın kapağı ve adı ilgisini çeker. TRT Roman Ödülü'nü de aldığını görünce Tutunamayanları okumaya karar verir. Daha ilk sayfalarından itibaren Tutunamayanlardan ve yazarı Oğuz Atay'dan olağanüstü derecede etkilenir ve hapisten çıkar çıkmaz Oğuz Atay'la iletişim kuracağına dair kendi kendine söz verir. Cezaevi günleri biter, hapisten çıkar, kendisi akademideki işinden ayrılır, Oğuz Atay'la tanışmak ister ancak bu emeline hiçbir zaman ulaşamaz. Hapishanedeyken tanıştığı Altan Öymen aracılığıyla Milliyet Gazetesi'nde çalışmaya başlar. Madra burada Enis Batur, Oruç Aruoba ve Sevin Okyay ile birlikte Kültür Sanat Servisi'nde mesai yapmaktadır. Oğuz Atay'ın devamlı bahsettiği günlük dediği defter o öldükten sonra ortadan kaybolmuştur. Sonunda Gürsel Göncü adında bir öğrenci tarafından edebiyatçı Cevat Çapan'a ulaşır. Bu şekilde Oğuz Atay'ın o zamana kadar kayıp olarak addedilen günlüğünün aslında kaybolmadığını öğrenirler ve günlüğe ulaşırlar. Günlüğü yayınladığı zamanlarda Milliyet'in tirajı 10.000 artar ve o tarihler için bu satış rakamları bir hayli yüksektir. Fakat Ömer Madra ve Enis Batur, gazetenin yayın yönetmenleri Altan Öymen ve Tarhan Erdem'in o güne kadar Oğuz Atay'ı duymadıkları, tutunamayanları da hiç bilmediklerini fark ederler. Bu durum tutunamayanların ilk basımının yapıldığı 1972 yılından 1982 yılına kadar, yani 10 yıl boyunca Oğuz Atay'ın tamamen unutulmuş olduğunu da ortaya koyar. İletişim Yayınları 1984 yılının Ocak ayında Ömer Madra'nın ve Enis Batur'un ön sözleriyle Tutunamayanları yeniden basar. Tutunamayanlar yeniden keşfedildikten ve yeniden yayınlandıktan sonra tabiri caizse büyük bir patlama yaratır. Kitap 2021 yılı Nisan ayı itibariyle 102. baskıya ulaşır ve Türk Edebiyatı'nın en çok satılan, en meşhur edebi eserlerinden biri haline gelir. Türk Edebiyatı'nda yazdığı Tutunamayanlar adlı eser ile postmodern tarzda eser veren ilk yazar Oğuz Atay'dır. Tutunamayanların ardından İletişim Yayınları Oğuz Atay'ın 7 eserinden oluşan bütün eserlerini yayınlar.
Eylem Bilim ise Oğuz Atay'ın tamamlanmamış bir romanıdır. Bir devlet üniversitesinde meydana gelen olaylara bir profesörün yaklaşımlarını konu almaktadır. Ölümünün ardından 40 sayfası bulunmuş ve olduğu şekliyle 1987 yılında yayımlanmış olan Günlük isimli kitabının sonunda Eylem Bilim Bölümü adı altında yayınlanmıştır. Oğuz Atay'ın ölümünden 11 yıl sonra kızı Özge Atay'a isimsiz bir paket gelir. Paketin içinde bu son çalışmasının 74 sayfası daha vardır. Sağlığında hiçbir kitabı ikinci baskı dahi yapamayan Oğuz Atay'ın kitapları ölümünden yıllar sonra büyük ilgi görür ve defalarca basılır. Yıldız Ecevit'in hazırladığı Oğuz Atay biyografisi Ben Buradayım 2005 yılında yayınlanır. Tutunamayanlar kitabı yazar yaşarken TRT Roman Ödülü dışında bir ödül almamıştı. Ancak Oğuz Atay'ın 20. ölüm yıldönümü olan 1997 yılında eser UNESCO tarafından 20. yüzyıl Türk Edebiyatı'nın en seçkin eseri olarak seçildi. Bu bölümün sonuna gelirken sizlere sormak istediğim bir konu var. İnternette bir türlü bitirilemeyen kitaplar listelerine baktığımda hep listelerin en baş sıralarında tutunamayanları görüyorum. İtiraf edeyim, ben de kitaba defalarca başlayıp bitiremedim. En sonunda 30'lu yaşlarımın başındaki son denememde kitabı okumayı başardım. Yeniden kitaba başlamama vesile olan ise bu kitaptan yapılan bir alıntıya rast gelmemdi. Belki de bu yazarları okumaya cesaret edemeyenlere onları böyle basit günlük olaylar çerçevesinde anlatmanın bir yolu bulunsaydı daha çok okunurdu bu kitaplar. İnsan beyninin böyle farklı güçte olması, birinin yazdığını ötekinin okuyacak kadar bile bir zekaya sahip olmaması çok üzücü. Bu pasajı okuduktan sonra hemen kitaba başladım ve sanıyorum yaklaşık bir 20 günde bitirdim. Kitabı bitirdiğimden bu yana ise hep birazcık huzursuzum. Peki siz bu kitabı okuyup hep o huzursuzluğu içinde yaşayanlardan mısınız? Yoksa henüz hiç başlamayan ya da başlayamayanlardan mısınız? Bu haftalık benden bu kadar. Yeni hayat hikayelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.